Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'de Hatayspor formasıyla sergilediği performansla büyük beğeni kazanan Aaron Boupendza, muhteşem form grafiği sonrasında dört nokta iki milyon euro karşılığında Al Arabi'ye transfer olmuştu. Burada çok tutunamayan Gabonlu golcü, önce yedi milyon euroya Al-Shabaab'a, ardından altı nokta beş milyon euroya sonra A B D ekibi Cincinnati'ye transfer olmuştu. A B D Ligi ekibiyle on üç maçta üç golle oynayan yirmi yedi yaşındaki hücumcu için flash bir iddia ortaya atıldı. Gabon basınında yer alan habere göre, Giovanni van Bronckhorst yönetimindeki Beşiktaş'ın Aaron Boupendza ile ilgilendiği kaydedildi. Başarılı santrforun, Kartal'ın transfer listesinde üst sıralarda olduğu belirtildi. Gabonlu santrfor için Beşiktaş'ın yanı sıra Avrupa'dan iki takımın daha ilgisinin bulunduğu ifade edildi. yirmi yedi yaşındaki forvetle Atalanta ve Krasnodar'ın da ilgilendiği kaydedildi. Aaron Boupendza'nın M L S temsilcisiyle olan sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte sona erecek. yirmi yedi yaşındaki santrfor, Gabon milli takımında otuz üç müsabakada süre aldı. Aaron Boupendza bu mücadelelerde yedi kez rakip fileleri havalandırdı. Aaron Boupendza'nın güncel piyasa değeri beş milyon euro. Beşiktaş, hücum hattına dünyaca ünlü bir yıldız kazandırmak istiyor. Yönetimin ilk yıldız adayı, Memphis Depay. Santrfor, forvet arkası ve kanatlarda forma giyebilen çok yönlü bir oyuncu olan otuz yaşındaki yetenek, siyah beyazlıların hedefleri arasında en tepede yer alıyor. Ancak bu futbolcuyu Avrupa'nın önde gelen ekiplerinin yanı sıra transfere yüksek paralar harcayan Suudi ekipleriyle Amerikan Ligi takımları da izliyor. Kara Kartal'ın yeni teknik direktörü Giovanni van Bronckhorst, vatandaşını ikna etmek için görüşme yapacak. Memphis Depay, Hollanda milli takımı ile Avrupa Şampiyonası'nda görev alıyor. P S V altyapısından yetişen Memphis Depay, Manchester United, Lyon ve Barcelona formaları da giydi. Atletico Madrid'le sözleşmesi sona eren ve boşta bulunan otuz yaşındaki futbolcu, özellikle birebir pozisyonlardaki başarısı ve sert şutlarıyla biliniyor. Atletico Madrid macerasını noktalayan Depay'ın piyasa değeri on milyon euro seviyesinde. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.